Merhabalar, <clears throat> ben Deniz Yunus Emre Gündoğmuş, Marmara İstatistik üçüncü sınıf öğrencisiyim. Şu an aktif olarak Koç Finans'ta veri bilimci olarak çalışıyorum. Bunun dışında Summarify girişiminde C E O'suyum ve kurucu ortağıyım. Ee, peki benim hikayem nasıl başladı? Ben bundan başlamak istiyorum. Aslında ben altı yedi yaşından beri bilgisayarlarla yakından ilgileniyorum. Ancak üniversiteye kadar bilgisayarla zamanımın çoğunu oyun oynayarak geçiriyordum. Bir iki girişimim olmuştu ama. Ee, üniversite birde fark yaratmam gerektiğine karar verdim ve bir kripto para yazmaya başladım. İşler yolunda gitmediği için kripto param hızlı şekilde battı. Ardından üniversite birin ikinci döneminde Uzay Hoca'nın eğitimiyle karşılaştım. Ve dedim ki aşırı hoşuma gitti ve bir fark yaratmam lazım, bir şeyler eklemem lazım, benim de bir şeyler yapmam lazım dedim. O zaman seçimler oluyordu ve dedim ki acaba insanlara on tane soru sorarak insanların hangi parti tuttuğunu tahmin edebilir miyiz? Benim sorum bunun üzerineydi ve bunun üzerine bir araştırma yaptık, veri topladık ve bir sistem kurduk. Ardından sistemimiz çok ilgi uyandırdı. İki haftada yaklaşık yetmiş bin kişi girdi. Ve devamında birinci sınıfın yazında bir çalışma grubu kurmaya karar verdik Marmara İstatistik'ten arkadaşlarımla. Burada minik bir öneri yapmak istiyorum. Arkadaşlar LinkedIn'i kesinlikle çok aktif ve iyi şekilde kullanın. Yazabiliyorsanız bolca blog yazısı yazın. Çünkü biz çalışma grubunu kurduktan sonraki gün Koç Finans'tan bizi aradılar. Dediler ki biz size çalışmak istiyoruz. Gelin bir tanışalım. İşler yoluna gitti ve çalışmaya başladık. Ben hala çalışıyorum. Arkadaşlarım farklı kariyer yollarını seçtiler. Ve aslında o günden beri de heyecanlı projeler geliştiriyoruz. Şimdi aslında Kave'yi diğer topluluklardan ayıran çok önemli bir şey var. Biz herhangi bir algoritmaya veya herhangi yeni bir teknolojiyi anında entegre etmeye çalışıyoruz. Yani deney yanıl yoluyla gidiyoruz. Aslında datatonları kazanmamızın sebeplerinden biri de bu. Biz datatonlarda projeyle alakalı basit bir fikir ortaya çıkartıyoruz. Sonra geliştirirken yani agile çevik yönetim gibi bir şey düşünebilirsiniz bunu. Sürekli olarak bir hatayla karşılaştıkça pivotlayıp yeni bir şey ekliyoruz. Pivotlayıp yeni bir şey ekliyoruz. Ve aslında mesela son datatonlardan birinde e, Bilişim Üniversitesi'nde düzenlenen bir açık ekte yine Summarify adında bir proje ortaya çıkardık. Projemiz aslında haber özetleme yapıyordu kişiler için veyahut da işte akademisyenler, yatırımcılar için. Burada e, Bilişim Mühendisi bizi ödüllendirdi bir yıllık ofisle ve sonra dedik ki acaba hani bu datatonlardan çıkan projeler sadece datatonlarda kalmamalı. Veyahut da bizim derslerde geliştirdiğimiz projeler sadece derslerde kalmamalı. Dedik ki bunların girişime dönmesi gerekiyor ve Summarify'yi girişim yapmaya karar verdik ve şu anda da aslında Aralık iki bin on dokuzdan beri Summarify üzerinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Summarify aslında Türkçe doğal dil işleme ve metin özetleme çalışıyor. Bu bahsettiğim haber özetleme aslında ürünlerinden biri. Bir sürü ürün var. İsterseniz bakabilirsiniz sitemize. Ee, ve bize şunu söyleyeyim. Kave'nin bir girişimci vizyonu var aslında. Aslında Kave girişimci ruhlu teknoloji liderleri üretmek, yani teknoloji liderlerinin eğitimini sağlamak için çalışıyor. Tabii biz girişimcilik konusunda birazcık yeniyiz. Uzmanlardan destek alıyoruz. Akın Arslan gibi hocalarımızdan destek alıyoruz. Ama Erhan Hocam sizin gibi profesyonellerden de bu işin kitabını yazmış insanlardan destek almayı çok isteriz açıkçası. Ee, ve hani şuna inanıyoruz.
Abartma yavrum.
<laughs> Tamam. Ee, şöyle, biz şuna inanıyoruz. Projeler girişime dönüşmelere dönüşebiliyorlarsa ve biz her türlü desteği öğrencilerimize veriyoruz. Onun dışında e, şu an korona sebebiyle dediğim gibi bizim eğitimlerimiz de online. Perşembe saat beşten akşam sekize kadar yapıyoruz. Bazı haftalar kod anlatıyoruz, bazı haftalar her hafta kodu, konu anlatıyoruz. Bazı haftalarda misafirlerimiz gelip bize deneyimlerini anlatıyorlar. Bunun dışında YetGen'de olmak benim için çok gurur verici bir şey. üç yıldır buradayım. Sizinle olmak benim için çok motive edici ve beni çok heyecanlandırıyor açıkçası. Bunun dışında da son olarak da bana projelerinizle alakalı veyahut da herhangi bir konuyla alakalı istediğiniz zaman istediğiniz şeyden yazabilirsiniz. Sabah dörtte de yazsanız cevap veriyorum. Çoğu zaman uyanık oluyorum. Hatta YetGen'den bazı dirsek temasında olduğumuz insanlar da var. Ee, ben de dediğim gibi benim anlatacaklarım bu kadar. İsterseniz sorularınızı alabilirim zamanınız varsa. Bizi yine davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, anlatacaklarım bu kadar.